Mukaddes şehir Kudüs'te ezan sesi yerine çan sesleri yankılanıyordu. İslam alemi kutsal şehri yitirmişti. Haçlı ordusu kutsal şehir Kudüs'ü ele geçirdi. Tapınak şövalyeleri Kudüs'te en kutsal tapınakların altında gizli mahzenler ve bu mahzenlerin içinde de kadim bir şeytani yadigar buldular. Açgözlülükten gözleri kör olmuş ve imanları zayıflamış tapınak şövalyeleri gafil avlanıp şeytana köle oldular. Onlar artık yeni bir Rab bulmuşlardı. Şeytani yadigarın habis bilgeliğini görünce de iblislerle hemhal olmaya ve ağza alınmayacak şeytani ritüeller icra etmeye başladılar. Bu ilk sapkınlıktı. Kilise orduları toparlanmak için geri çekildi ve kutsiyetini yitiren Kudüs, cehennemle fani dünyanın hercümerc olduğu bir ahlaksızlık çukuruna dönüştü. Kilise tam sekiz yüz yıl boyunca kutsal şehri geri alabilmek için Haçlı ordularıyla birlikte var gücüyle mücadele etti. Fakat Kudüs çoktan tahrip edilmişti. Hendekler ve siperlerle, çamurlar ve menfezlerle dolmuştu. Haçlılar artık dehşetengiz silahlara sahip ordularla ilerliyor ve hem cehennem güçleri hem de faniler uçsuz bucaksız kudrete sahip tabiat üstü mahlukatları efsunla var edebiliyordu. Böylesine haddi hesabı olmayan bir güce sahip olmalarına rağmen ordular bir türlü yenişemediler. İşte bu çıkmazın adı Siper Seferi. Büyük Haçlı Seferi'nde Haçlılar Kudüs'ü ele geçirdi. Tapınak şövalyeleri nihai sapkınlık eylemini gerçekleştirdi ve küre-i arz üzerinde cehennemin kapıları açıldı. Ve kutsal şehir Kudüs bu korkunç felakette yok oldu. Üç savaşın yılı. Cehennemin üçüncü dairesinin ordularıyla desteklenen sapkınlar, Akdeniz'in doğu kıyılarını ve Arap Yarımadası'nın belirli kısımlarını kapsayan Levant bölgesinin büyük çoğunluğunu fethetti. Kadim Antakya şehri tahkim edildi ve cehennem ordularına karşı direnişin odak noktası haline geldi. Kobar altmış altıların ilk tiranı oldu. İki boynuzu göğü delen yenilmez demir duvarın Ulu Sultanlığı kuruldu. İlerleyen yıllarda sultanlık İslami hizipleri birleştirdi. İskender'in büyük demir duvarı yeniden peyda oldu ve küffara karşı tahkim edildi. Efsanevi on yedi şehit sapkınları dine döndürmek için cehennemin dünyevi meydanlarına gitti. Yakalanıp işkence gördüler ve daimi bir ıstırap halinde tutularak bugüne dek akkor halindeki tunç boğalar içinde hapsedildiler. Dağdaki yaşlı adam ve haşhaşileri Alamut Kalesi'ni kafirlere karşı yiğitçe savundu.
Kale yüzlerce yıllık kuşatmalara rağmen bugüne dek ayakta kalmıştır. Triklavianizm savaşları baş gösterdi. Hristiyanlık alemi İsa Mesih'in çarmıha gerilmesinde kaç çivi kullanıldığı üzerine derin tartışmalara girdi ve kilise bölündü. Şiddetli bir iç çatışma yaşandı. İnançlılar birbirleriyle savaşırken sapkınların hakimiyet alanı gitgide genişledi. Milyonlarca kişi kılıç ve ateşin hükmüyle yitip gitti. Beelzebub kara kaseyi Ademoğlunun üzerine saldı. On milyonlarca insan tarihin bugüne dek gördüğü en büyük vebasından ötürü enfekte oldu ve her biri birer metastatik taşıyıcıya dönüştü. Hemen ardından ceset savaşları başladı. Yaşayan Azize Jeanne d'Arc kara kaseyi Avrupa anakarasından sürdü. Argos şehri bizatihi Yüce Tanrı tarafından alındı ve artık yoktu. Savaş peygamberi Angelos, Aziz Eligius'un rehberliğinde orikalkum çeliğinin formülünü keşfetti. Üretimi son derece maliyetli olmasına rağmen bu metalin tüm menzilli silahlara karşı etkili olduğu kanıtlandı ve bugüne dek hala siperlerde kullanılmaktadır. Kadim Antakya şehri gizemli bir cehennemi silahla tamamen yok edildi. Kutsal Ejderha Tarikatı Bizans'ın yıkılmasından sonra sapkınların ilerleyişini durdurdu. Eflak tepelerinde tam bir milyon sapkın ibreti alem olması açısından kazığa oturtuldu. Yeni Antakya surlarının yapımı tamamlandı. Altı Keder Yılı. Sürpriz bir baskınla henüz yeni oluşturulmuş kafir filosu Cebeli Tarık'ı ele geçirdi. Bu deniz kalesi sapkınların Avrupa'ya karşı operasyon üssü haline geldi. Cehennem güçleri artık Atlantik'e erişim kazanmıştı. Sapkın filosunun daimi kıyı baskınları nedeniyle İngiltere Krallığı Beyaz Kayalıklar Kalesi'nin inşasına başladı. Tüm zorluklara rağmen gizli kalelerinden saldıran küçük bir İbrani Şövalye Birliği Akka'daki Tapınakçı Kalesi'ni yerle yeksan etti. Yüce Kaptan Ranga komutasındaki sapkın filosu Kanlı Kayalıklar Muharebesi'nde İngiltere filosunu mağlup etti ve Amiral Nelson bu savaşta öldürüldü. İblis Marbas'ın yardım ettiği sapkın bilim adamları büyük bir gizlilik içerisinde ilk modern denizaltıları inşa etti. Cebeli Tarık'tan denize indirilen sapkın denizaltı filoları ticari donanmalara oldukça ağır kayıplar verdirdi. Bundan ötürü dünya üzerinde yaygın bir kıtlık baş gösterdi. Kafir güçleri Rijeka şehrine saldırdı. Şehir tahkim edildi ve Avrupa anakarasına karşı sapkın fethi başladı. Sapkınların ölüm komandoları aynı anda Yüce Papa'yı, Yüksek Başrahibe Eyla'yı ve Kutsal Roma İmparatorunu hain bir suikastle öldürdü. Bunun üzerine inançlılar kargaşaya sürüklendi. Cehennemin yedinci dairesinin soyluları tarafından komuta edilen kafir lejyonları ve devasa bir tank öncü birliği Levant ve Avrupa'da eş zamanlı bir yıldırım saldırısı başlattı. Kilise uzay programı başladı. Müteharrik Britanya Kalesi'nin inşası tamamlandı.
Kurtuba Muharebesi kanlı bir çıkmaza dönüştü. Sapkınların topçuları kadim şehri harap etti. Fakat kafir kuvvetleri İspanya'nın kalbine erişmeyi başaramadı. Günümüzde her iki tarafta büyük saldırı operasyonları tertip etmektedir. Geniş ve sahipsiz topraklarda inananlar ve sapkınlar, istihbarat, kadim kutsal emanetler ve stratejik açıdan önemli mevziler elde etmek ve bu mevzileri güvence altına almak için rekabet ederken kanlı çatışmalar ve baskınlar gün be gün şiddetini arttırmaktadır. Tüfek ve siper tokmağı savaş gününe karşı hazırlanmıştır. Ama intikam yalnızca Rabbindir. Savaş Mezmurları on yediye yedi. Yeni Ortodoks Senkretik İncil'i. Tam sekiz yüz yıl boyunca devam eden büyük savaş, hayret uyandıracak çeşitlilikte silah, teçhizat ve zırhın zuhur etmesine vesile oldu. Hem cennetin hem de cehennemin cenk meydanlarında bilfiil arz endam etmesi nedeniyle siper seferlerine iştirak eden bir savaş birliği, ekseriyetle hem kadim hem de modern silahlardan oluşan büyüleyici ve egzotik bir donanıma sahiptir. Kutsal makamın silah ustaları ve zırh imalatçılarının ilahi ışıkla yoğrulmuş çelik alaşımları alelade çeliğe nispeten daha kolay dövülmekteydi ve ustalar mukavemet gücü daha yüksek metaller üretecek kadar hünerliydiler. Bu başarının nedeni maden erbabının koruyucu piri Aziz Eligius'un takipçilerinin hummalı çalışmalarıydı. Maliyeti muazzam mertebede yüksek olsa dahi öyle zırh takımları imal edilir ki üzerlerine yağan kurşun yağmurlarına bile metanetle göğüs gerebilirler. Bu piyade zırhlarının mükemmeliyeti ateşli silahlar ve patlayıcılardaki gelişmelerle eşgüdümlü olarak günümüze dek kesintisiz bir biçimde süregelmiştir. Bu esnada sapkın lejyonlar Tartarus'un çarpık dökümhanelerinden çıkan ve dünyevi çeliğin kudretini gölgede bırakan cehennemi metalleri ele geçirmişlerdir. Lakin bu erişimin korkunç bir bedeli vardır. Zira bu tür silahları taşımak ya da bu cehennemi zırhları kuşanmak bedeni ve ruhu yakıp kavurur. Ardında ise dinmeyen, iltihaplı, irin dolu yaralar bırakır ki bu yaralar asla şifa bulmaz. Metal ilmindeki bu baş döndürücü ilerlemelerle birlikte yeni Antakya dökümhanelerinde üç yüz fiti aşan devasa toplar inşa edilmektedir. Öte yandan cehennemin derinliklerindeki demirhaneler kendi dehşetengiz ölüm makinelerini bir an dahi durmadan üretmeye devam etmektedir. Bilinen en büyük top olan korkunç cehennem ağzı tam altı yüz altmış altı fit uzunluğa ve şaşırtıcı bir şekilde bin altı yüz altmış altı milimetre kalibreye sahiptir ki bu azametli cüssesiyle görenleri hayrete düşürmektedir.
Kafirler ve inançlılar arasındaki devasa topçu bombardımanları cihan üzerinde adeta bir cehennem manzarası yaratarak sahipsiz toprakları delik deşik etmektedir. Her iki tarafın savaş birlikleri bu paramparça edilmiş diyarı adım adım arşınlamakta, kullanılabilir silahları, kudretli kutsal emanetleri, cephaneleri, erzakları, zırhları ve daha fazlasını titizlikle taramaktadır. Modern zırhın sunduğu benzersiz korumadan ötürü yakın mesafedeki çarpışmalar oldukça yaygın olmakla birlikte bir hayli gaddarca cereyan etmektedir. Düşman siperlerine yapılan taarruzlarda siper tokmakları ve gönderli silahlar, kurşun uçlu iri topuzlar ve cehennem ateşinde dövülmüş kılıçlar ölümcül bir tesir ile savrulmaktadır. Kutsanmış kafirler gibi bazı habis düşmanlar genellikle o kadar ağır zırhlıdır ki ateş gölünden sağ kurtulmuş bu varlıklardan birini alt etmek için yalnızca büyük bir gayret ve inanç yeterli olmaz. Aynı zamanda bu sapkınların gayrimukaddes zırhlarındaki zayıf bir noktayı bularak Misericordia hançerleriyle yapılacak amansız bir darbeyle küfre bulaşmış ruhlarını nihayete erdirmek gerekir. Yeterince cesur yahut intihara meyilli olanlar en güçlü zırhı dahi parçalayabilecek kadar kudretli patlayıcılara sahip, tanksavar tokmakları olarak da bilinen gönderli silahlar kullanırlar. Lakin harp meydanının bitmek tükenmek bilmeyen asıl beygir gücü, mütevazı görünen mekanizmalı tüfeklerdir. Çoğu levazımatçı ve sapkın lejyonerleri bu tüfekleri omuzlarında taşımaktadır. Makineli tüfekler, keskin nişancı tüfekleri, hem şarapnel hem de zehirli gazlarla dolu el bombaları ve deneysel antimateryal tüfekleri gibi nice başka silahlarda nadiren de olsa kullanılırken, kafir güçleri ise ebediyete dek alevlenen ateşten bıçaklar, hedeflerini enfekte edip onları sonsuza dek şeytanlara tabi, ölümsüz metastatik taşıyıcılara dönüştüren canlı mermiler ve melun ruhların sonsuza dek soluyacağı ateş gölünün alevlerini kusan, Dis'in demir çubuklarında dövülmüş ağır alev makineleriyle donatılmıştır. Hem cehennemi hem de ilahi güçlerin yeryüzünde faal olarak çalışmasıyla kutsal ikonlar, semboller ve nişanlar, lanetli biblolar ve gayrimukaddes eserler her rütbeden asker tarafından taşınmaktadır. Bu kadim objelerin güçleri kesinlikle yadsınamaz ve birçok savaşında seyrini değiştirmiştir. Şehadet hapları Rabbin hasımlarını yanlarında götürmek isteyen siper sefercileri tarafından daimi olarak kullanılmaktadır. Bu haplar inançları acıya ve yorgunluğa karşı dayanıklı kılar lakin etkileri zail olduktan sonra acımasız bir bedel ödetirler. Nice hendek hacıları zihinlerini cehennem yaratıklarının dehşetinden müdafaa eden ve tasarımlarında bir gaz maskesi ihtiva eden adına kapirot denilen demir kapüşonlar takarlar. Zira klor ve hardal gazının yanı sıra cehennem çukurlarındaki sapkın kimyagerlerin yarattığı daha dehşetengiz dumanların da hayli yaygın olduğu harp sahalarında bu başlık hayati bir önem ihtiva etmektedir. Cenk siperlerinin seçkin kuvvetleri ise daha gelişmiş ve batıni teçhizatlara ve silahlara sahiptir. Misalen Stratejik kehanet sinodunun gözcüleri, Rabbin sesini işitmelerini sağlayan özel bir miğfer kuşanırlar. Ve bu sayede hem evveli hem bugünü hem de istikbali aynı anda bir dereceye kadar idrak edebilirler. Bu vesileyle siperlerde eşi benzeri olmayan savaş becerileri sergilemektedirler. Fakat bu nimetin oldukça ağır bir bedeli vardır. Fanilerin aciz kulakları ilahi olanın mukaddes sesini duymak için yaratılmamıştır. Ve bir kez işitilen Rabbin sesi bir daha asla solmayacağından doğru hamleleri seçmelerini sağlayan bilgeliği duyabilmek adına fevkalbeşer bir odaklanmayla konsantre olmaları icap etmektedir. Ama ve lakin ilahi yankı kulaklarınızda daimi olarak çınlarken uyuyabilmek mümkün değildir. Harp meydanındaki vazifelerinin ağır yüküne uzun süreler tahammül edebilmelerini sağlayan hayli ağır sükunet ilaçları ve zihnin gerçekliğini çarpıtan uyuşturucu maddeler kullanmaları elzemdir. Ekteki görsel, kutsal ıstırap alayının hendek hacılarını göstermektedir. Bu siperciler göğüs göğüse dövüşe olan gayretleri ve işe yaramaz görünmelerine rağmen makineli tüfek mermilerine dahi dayanabilen ikon zırhları ve kalkanlarıyla tanınmaktadır. Ve dahi siperlerdeki günahkarların boyunlarına bağlayıp onları sahipsiz toprakların çamur ve kanında boğmak için taşıdıkları kutsal değirmen taşlarında muhafaza etmektedirler. Siper sefercileri merhaba. Öncelikle bunun birebir bir çeviri olmadığını ve şahsi yorumlarımın da müdahil olduğu evrenin dokusuna ve karanlık atmosferine daha münasip olacağını düşündüğüm daha kadim ve edebi bir yerelleştirme örneği olduğunu belirteyim. Mesela unholy kelimesi için tam bir Türkçe karşılık yoktu ve direkt karşılığı olan kutsal olmayan benim kulağıma çok hoş gelmiyordu. Bundan mütevellit unholy kelimesi için gayrimukaddes diye bir tabir türettim ve böyle bir kelimenin de daha önce kullanıldığını hiç görmedim. Crusade için direkt olarak sefer, Crusader içinse seferci kelimelerini uygun görmekle birlikte trench kelimesi için bazen hendek bazen de siper kelimesini uygun gördüm. Çünkü bence fonetik ve ahenk bir çevirinin vuruculuğunu etkileyen en önemli niteliklerden. Bundan ötürü Trench Pilgrim'i hendek hacısı diye çevirmeyi uygun görürken Trench Club'ı ise siper tokmağı diye çevirdim. Moving Fortress of Britannia için de yürüyen yahut hareket eden gibi basit ve etkisiz bir sıfat kullanmaktansa kulağa daha hoş gelen ve anlamı birebir karşılayan müteharrik kelimesini uygun gördüm. Dreaded kelimesi için korkunç yerine dehşetengiz, yine güçlendirme için tahkim, egzotik için batıni, insanüstü için fevkalbeşer ve elit için de seçkin tabirlerinin evrenin karanlık dokusuna ve puslu atmosferine daha uygun olduğuna kanaat getirdim. Bu videoya gereken ilgi geldiği takdirde hepinizin merakla beklediği iki boynuzu göğü delen demir duvarın ulu sultanlığına dair oldukça teferruatlı bir video hemen gelecek arkadaşlar. Ve merak etmeyin, Trench Crusade evrenine dair her şeyi sırasıyla izah edeceğim.
Ama sizden ricam hype butonunu kırıp parçalamanız. Uzun uğraşlar sonucu hazırladığım bu videoyu hype listesinde ilk yüze sokmanız. Katıl üyelerimize özel içerikleri ve fırsatları kaçırmamak adına da oldukça cüzi miktarlarla kanala üye olup severek icra ettiğim içerik üretme sürecime devam edebilmem adına destekte bulunabilirsiniz. Trench Crusade ile ilgili hemen her şeyi konuştuğumuz tam iki buçuk saatlik canlı yayınımızı da buradan izleyebilirsiniz. Ben kırk ipte oynayan Cambaz. Bir sonraki siper öyküsünde görüşmek dileğiyle. İnançlı kalın.